Herkese merhaba, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün Android telefonunuzu hard menü ile nasıl sıfırlayacağınızı göstereceğim. Bunun için önce telefonu kapatın. Şimdi hazırız. Sonra şu iki tuşla açıyoruz. Yukarı tuşu ve güç tuşu. İşte. Ardından güç tuşunu bırakıp sadece ses artırma tuşunu basılı tutuyoruz. İşte. Burada yön tuşlarıyla aşağıya gelip kapat tuşuna basıyoruz. Bu verileri silecek. Bu kadar. Sizinle Waylohr beraberdi. Herkese güle güle.